Evet, bugün mavi hatalardan bahsedeceğiz biraz. Ee, bir de çok değişik arabanın içerisindeki şeyleri ezberlemeye çalışıyorsunuz. Gerek yok. Biz tamirci değiliz arkadaşlar. Biz sürücüyüz. O kadar bilmemiz yeterli. Şimdi aracın kaputunu açamıyor. Bu mavi. Bir tane hata yapabiliyor. Yani bu ne demek? Direksiyon hocanız açmayacak. Kendiniz açacaksınız kaputu. O size aküyü soracak. Siz akünün yerini göstereceksiniz. Motor yağı konulma yeri ve yağ çubuğunu, ölçüm çubuğunu gösterecek. Onu da siz göstereceksiniz. Motor soğutma suyu, yani bu hararet, antifriz hepsi geçiyor. Bunu göstereceksiniz. Önden bahsediyoruz, ön kaputtan. Cam silecek suyunu konulma yerini göstereceksiniz. Sonra arka tarafa geçiyorsunuz. Aracın bagajını açamıyor. Stepne, araç, kiriko, bijon anahtarı, reflektör, ilk yardım çantasını gösteremiyor. Bakın bunlar hepsi bir kod altında mavi. Bunları göstereceksiniz. Lastiklerin havanın yeterli olup olmadığını bilmiyor. Hoca lastik havalarının yeterli mi dediğinde dört tekere de ayağınızla vuracaksınız. Sonra iyi diyeceksiniz. Yağ ve hararet göstergelerini gösteremiyor. Şöyle, bizim şimdi bazı araçlarımız tabii elektronik. Mesela bizim bu aracımızda yağ gözükmez. E, çünkü e, yani yağ bakım zamanı geldiği zaman gözükür ya da bir aksilik olduğunda. O yüzden bunu gösteremezsiniz her arabada. Ondan sonra başka ne soruyor? Hız ve devir. Onu biliyorsunuz zaten. Önünüzde hız göstergesi. Devirde neydi? Hani araba hep diyoruz ya bin devirde çalışıyor. İşte bak sıfırsa araba kapalı. Verdiğimiz gazı gösteriyor. Devir saatini de biliyorsunuz. Şu hani hmm yaptığınızda artan. Ee, uzun kısa far biliyorsunuz. Korna bilmek zorundasınız. Cam silecek kolu. Evet, cam silecek kolu da yani şey var hani camı açıyoruz yani. Hani eskiden böyle yapıyorlardı ya. Camı aç böyle yapıyorlar. Şimdi böyle pız yapıyorlar. <laughs> Evet, bunları bileceksiniz. Zaten biliyorsunuz bunları. Ondan sonra bu mavi hatalarda bunlar var. Evet, ondan sonra başka ne istiyor? Araç içi aydınlatma. Şu üstteki var ya arkadaşlar, şu tepedeki, onu soruyor. Dış ve iç aynaların ayar yerleri. Ayna ayarları yani. El freni ve ayak pedalını gösteremiyor. Yani zaten gösteremiyorsa kalsın. Gaz ve debriyaj yerini gösteremiyor. Onu soruyorlar. Mesela diyor ki pedal say diyorlar. Mesela gaz soldan sağa say diyor. Debriyaj, fren, gaz diye sayacaksınız. Ondan sonra aracın kaç vitesli olduğunu bilmiyor. Bizim arabamız mesela bu Opel altı ileri bir geri yedi vites. Bizimkisi biraz fazla ama genelde arabalar beş artı birdir. Başka e, sigorta kutusu var sorularda.
Bu tabii şeyde ön tarafta sigorta kutusu. Şarj girişini gösteremiyor. Bunlar elektrikli araçlar için bu sorular. Bir de şarj gösterme lambası. Yani sigorta kutusu, şarj ve şarj gösterge lambası elektrikli araçlar sınava girerse bizim için B normal vitesli, manuel vitesli araçları kapsamıyor. Sorular bu kadar. O yüzden oturup da böyle işte yok fren hidrolik yağı, yok işte radyatör kapağı, yok orada egzozun bilmem nesi falan yapmanıza gerek yok. Sadece bu kadar bilmeniz yeterli. Bay bay.